Ne zaman diyalize başlamalı? Ne zaman? Bugünün pratiğimizde aslında sık karşılaştığımız bir soru. Hocam kreatinimiz 5 oldu ya da böbrek süzme hızımız 15'e düştü. Diyalize başlamamız gerekiyor. Diyaliz yöntemi periton veya hemodiyaliz böbreklerinizin yerini bir böbrek süzme hızıyla diyalize başlar. Aslında biz hastalarımızda sadece laboratuvara bakmayız. Hastalarımızın klinik bulguları bizim için son derece önemlidir. Eğer hastalarımız düzgün takibine geliyorsa, ilaçlarına dikkat ediyorsa, diyetlerine uyuyorlarsa, sıvı tüketimlerine dikkat ediyorlarsa biz genellikle böbrek süzme hızı 7-8 olana kadar zorlayıcı bir neden yoksa diyalizi geciktirebiliyoruz. Ancak